Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dağa çıkacağız. Hadi başlayalım. Gel oğlum. Yorumlarda bir arkadaşımız yazmış, dağa çık lütfen diye. Biz de çıkıyoruz. Gel oğlum. Köpeğimin ismini de sormak isteyenler, ismi Dombili arkadaşlar. İlk geldiğinde biraz e, şişkoydu. Bu zamanlarda geliştiği için biraz azaldı. Bunun ikisi, ikincisini gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp yorum yazarak bunu bana gösterebilirsiniz.
On beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Karakterinden belli senin ağzın ne söylüyor. Özün ayrı sözün ayrı, yüreğin ayrı oynuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Delikanlı adamsın, sana hiç yakışmıyor.
İnecek herhalde. Görünmeyecek. Şuradan gidelim. Arkadaşlar buraya da kolay gelmiş herhalde. Ayak izleri var. Gel oğlum. Bir şey oldu. <laughs> Aldığı neydi? Taş mı? Gel. Gel lan. Taş değil o. Ne o? Gel gidelim. Şuradan şöyle yukarı doğru çıkalım.
Mugo, mugo, mugo hayatlı farklı. Bizim bu gençler bugün de hızlı. Nike, Adidas giyer bir de o şapkası. Falanlı filanlı Adana burası.
Para sanki bize olmuş düşman.
Parayla hasım olduk, bu da mı yalan?
Sıkıntı yok dayı, neşeye devam.
Yüzde yüz neşe var alayına bam bam. Selam bebek, mugo ben kelebek. Gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek.
Tarafa doğru istedi. Gel oğlum. O yavaş yavaş. Biz yorulduk ama Dombili yorulmuyor. Yorulmuyormuş herhalde. Şöyle katalım. Her yerden çıkıyor. Gel oğlum. Gel bakalım. Burada, burada hep taş var. Gel şuradan çıkalım. Ama buradan çıkabilecek misin? He? Hadi çık bakalım çıkabilirsen. Hadi çık. Gel oğlum. Çık çıkabilirsin. Şuradan çıkalım. Bura biraz daha yüksek bir yer. Gel oğlum. Gel. Gel.
Buraya gitmek istiyor.
Oraya mı gidelim? İyi o zaman şuradan çıkalım. Bizi bu tarafa doğru götürüyor. Sonra bak bu sefer buraya gideceğiz, tamam mı? Hadi bakayım.
Gel. Ne var? Bir şey kokusunu aldı arkadaşlar. Gel gidelim. Dombil gel. Bak gel hadi gidelim buradan. Gel oğlum. Gel. Gel aslanım. Gel. Güneş de tam tepemizde. Gel oğlum. Gel çıkalım mı? Gel. Gel oğlum. Oğlum gel. Gel. Ayağına mı da? Heh, gel kurtardım. Gel oğlum. Gel. Aha kapak bulduk. Yakalayabilecek mi? Oğlum. Niye var? Bir dakika. Neymiş o? İnsanlar gördü. İnsanlara bakıyor arkadaşlar. Şurada insanlar var. Onlar da kim oğlum? He? Gel hadi. Gel gidelim. Bak dikkatini çeker dedim de çekmedi. Gel bakalım. Sen nerede dedim arkadaşlar? Belki bu sefer Hasan sana. Hı? Dikkatini çekmedi. Gel. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Beğeni, yorum, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.